Ondalıklı sayıların kuvvetiyle başlıyoruz. Ee, ondalıklı bir kesrin, ondalıklı sayı dediğimiz şeyini ilk önce onu söyleyelim. Şöyle virgüllü sayılara biz ne diyoruz? Ondalıklı sayılar diyorduk. Bu, bu kısma tam kısım, bu, bu kısma da ondalıklı kısım diyorduk. İşte bu şekilde virgülü gördüğümüzde aklımıza kim gelecek? Ondalıklı sayılar gelecek. İşte bu ondalıklı sayıların kuvveti nasıl alınır? Ondalıklı bir kesrin kuvvetinin değerini bulurken öncelikle ondalıklı sayıyı rasyonel sayıya çevirip ardından sadeleşebiliyorsa sadeleştirip sonuca gitmek işlem kolaylığı sağlar. Yani isterseniz sadeleştirirsiniz, sorunun e, istenilenine göre ya sadeleştiririz ya da paydayı işte on, yüz, bin şeklinde de bırakacak şekilde sadeleştirmeden de yapabiliriz. İlk önce yapacağımız şey neymiş? Biz bunu rasyonel sayıya çevireceğiz. Peki rasyonel sayıyı nasıl çeviriyorduk? Mesela sıfır tam onda üç. Bunun anlamı şu. Bütün sayıların altında ne vardı? Gizli bir bir vardı. Bunu ben rasyonel çevirmek için ilk önce neyden kurtarmam lazım? Virgülden. Virgülden kurtarmam için de bu sayıyı ne yapmam lazım? Sağa doğru bir virgül kaydırmam gerekiyor. Sağa doğru virgül kaydırdığımda burası ne olur? üç. Peki üstteki sayı büyüdüğünde alttaki sayıyı ne yapmam lazım? Sonucun aynı çıkması için aynı şekilde büyütmem lazım. Şimdi burada virgül atamıyorum çünkü virgül atacak yer yok. O zaman virgül yoksa ne yapacaktık? bir sıfır ekliyorduk. Bizim rasyonel sayıya çevirdiğimizde sıfır tam onda üç ne oldu? üç bölü on oldu mu? Evet, gördüğümüz üzere rasyonel sayıya çevirdik mi? Daha sonra kuvveti isteyen de kuvvetini alacağız. İlk örneğe bakalım. Zaten sıfır virgül üç diyor. İlk önce ben bunu üslü biçimde yazayım. Kim çarpılmış? sıfır virgül üç. Kaç defa? bir, iki, üç, dört. O zaman kuvveti ne olur? dört. Şimdi yapacağım şey şu. sıfır virgül üçü neye çevireceğim? Rasyonele çevirdim mi? Evet. Aslında sıfır virgül üçün yerine ne yazacağım? Parantez kullanmayı unutmuyoruz. Çünkü bu dördüncü kuvvet bunun tamamının kuvveti. Şeklinde yazıyor muyuz? Evet. Peki daha önceki derste ne öğrenmiştik? Şu dördü, dört kuvveti ne demek? Hem üçün hem onun kuvveti. Aslında manası şu. dört tane üç bölü onu yan yana çarp demektir. Ya da bu dördüncü kuvvet hem üçündür hem de dördündür. üçün dördüncü kuvvetini bulalım. Evet, sonucunu istediği için sonucunu bulalım. üçün dördüncü kuvveti neydi? dört tane üçü yan yana çarpmak demek. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç de ne yapar? Bize seksen biri verir. on üzeri dört neydi? Üslü sayılarda evet e, hatırlatacağız yine. onun kuvvetlerini aldığımızda ne yapacağız? biri yazıyorduk. Kuvvette ne var? dört. O zaman yanına dört tane sıfır ekliyoruz.
Benzer örnekler yine bir tane daha yapalım. sıfır virgül dördün karesi. Ne yapacağız ilk önce sıfır virgül dördü ben neye çevireceğim? Rasyonel. Sağa doğru bir virgül bir sıfır. Sağa doğru kaç virgül atarsam yukarıda, aşağıda da virgül yoksa o kadar sıfır eklerim. Dolayısıyla sayım ne olacak? dört bölü onun karesi. İstersem ilk önce sadeleştiririm. Yani dört bölü on ilk önce sadeleştiririm, sonra karesini alırım. İstersen bu şekilde bu e, örnekte sadeleştirelim. dördü ikiye böl iki, onu ikiye böl beş. Yani dört bölü onun yerine ne yazabiliriz? iki bölü beşin karesi. Bunun manası ne? ikinin karesi ve beş bölü beşin karesi demek. ikinin karesi kaç? dört, beşin karesi yirmi beş. Dolayısıyla sonucumuz ne olur? dört bölü yirmi beş. Aynısı bunda da geçerli. Rasyonele çevirdiğimizde ne olacak? iki bölü onun üçüncü kuvveti. Sadeleştirirsek ikiye böl bir, ikiye böl beşin üçüncü kuvveti. birin üçüncü kuvveti bölü beşin üçüncü kuvveti. birin üçüncü kuvveti kendisidir, bir eşittir. beşin üçüncü kuvveti de üç tane beşi çarp demek. O da yüz yirmi beşi verir. Şimdi eğer kuvvetimiz eksi olursa ne yapacağız? Aynı şekilde yine rasyonel sayıya çevirelim. Çevirdik. dört bölü on mudur? Eksi birinci kuvveti. Sadeleştirelim. ikiye böl iki, ikiye böl beş. Kuvvet eksi bir. Eğer hatırlarsak parantez olduğunda kuvvet ne, negatif olduğunda ne yapacaktık? Takla attırıyorduk. Takla attırdığımızda bizim negatif kuvvet ne olacaktı? Pozitif. Bunun anlamı ne? Hem beşin birinci kuvveti bölü ikinin birinci kuvveti. Bir sayının birinci kuvveti kime eşitti? Kendisine. Dolayısıyla sonucumuz ne çıkar? beş bölü iki. Bu örneği işte benzer, kolay olduğu için atlıyorum. Bir tane daha yapalım. iki bölü on yine rasyonel çevirdik. Kuvvetimiz üçüncü eksi üç. Sadeleştirdiğimizde ikiye böl bir, ikiye böl beş, eksi üçüncü kuvveti. Ne demiştik? Parantez sayılarda, parantez, rasyonel sayılarda parantez varsa kuvveti negatifse kuvveti pozitif yapmak için ne yapıyorduk? Takla attırıyorduk. Ve kuvvetimiz negatifken ne olacak? Pozitif. beş bölü bir zaten neye eşit olacak? beşe. beşin üçüncü kuvveti ya da aynı şey beşin üçüncü kuvveti bölü birin üçüncü kuvveti zaten bir etkisi olduğu için payda da bir sayı bire böldüğümüzde kendisi eşitti. beşin üçüncü kuvveti ne olacak? yüz yirmi beş. Peki hem kuvvetimiz negatif hem parantezin içi negatif. Yani tabanımız negatifse ne yapıyorduk? Kuvvetin tek mi çift mi olduğuna bakıyorduk. Pozitiflik ve negatiflik neye bağlıydı? Tabanın işaretine bağlıydı. Sırayla yapalım şeyleri. Rasyonel çevirelim. Hatta hep sıfır neyse yapalım. Ee, çevirdik. iki bölü onun eksi üçüncü kuvveti mi? Evet. Sadeleştirelim. Eksi ikiye böl bir, onu ikiye böl beşin eksi üçüncü kuvveti. Şimdi ilk önce işareti belirleyelim. Negatif bir sayının kuvveti tek mi çift mi? Gördüğümüz üzere üç nedir? Tektir. O zaman sonucumuz ne çıkacak? Eksi. Kuvvetimiz negatif olduğu için ben bunu ne yapacaktım? Takla attırıyordum. Evet, eksiyi dışarı yazabiliriz. Artık e, parantez içinde işaretle bir işimiz kalmadı. Niye? Sonucu mutlaka negatif olacağını burada öğrenmiş olduk. Negatif olduğu için kuvvet takla attırdık. beş bölü birin eksi üçgen ne oldu? Artı üç. Kuvvet sonucumuz zaten negatif çıkacak. Eksiyi koyuyorum. beşin üçüncü kuvveti ne çıkacak? yüz yirmi beş. Peki kuvvetimiz çift olursa ne olacak? Şu örneği çözelim. sıfır virgül beş paydasına bir var. Sağa doğru bir virgül bir sıfır. Ne oldu sayımız? beş bölü on. Tabii ne işareti? Eksi beş bölü on. Eksi ikinci kuvveti. Sadeleştirirsek beşe böl bir, beşe böl iki. İşaretimiz eksi burada. Eksi ikinci kuvveti. Rasyonel çevirdik. Şimdi ne yapacağız? İşaretine bakıyoruz. Negatif mi? Evet. Kuvvetine bakıyoruz. Tek mi çift mi? iki çift olduğu için negatif sayıların kuvveti çift olduğundan sonuç ne çıkacak mutlaka? Pozitif. Artık parantezin içinde işaretle işimiz kalmadı. Ne yapacağız? Kuvvetimiz negatif. Negatif olduğunda bunu ne yapacaktık? Takla attırıyorduk. iki bölü birin kuvvet negatifken ne olacak? Pozitif. Sonuç zaten artı çıkacak. Artıyı koyuyorum. iki bölü bir iki. ikinin karesi ne çıkar? dört. Evet, şimdi gelelim üssün üssü. Evet, burada üssün üssüne de değineceğiz. Ee, üslü ifadelerde çarpma işlemiyle birlikte. Çünkü çarpma işleminin içinde kullanacağız. Şimdi üssün üssü dediği şey nedir? Üslü bir ifadenin bir daha veya bir daha defalarca üssünün alınması demektir. Biz burada en fazla iki ve üçüncü kuvveti en fazla alınır zaten çıkacak sorularda. Üslü bir sayının üssü alınırken üsler çarpılır. Yani mesela tabanımız A, A üzeri B'nin C'nin kuvvetini alırsam diyor ki üsleri çarp. Peki neden? Yani bunu görünce bir neden diye sorulur. Bir örnek üzerinde görelim nedenini. Şimdi neden üsler çarpılır acaba? İlk örnek üzerinde görelim. üç üzeri üçün dördüncü kuvveti. Bunun anlamı ne? üç üzeri üçü yan yana diyor ki dört defa çarp diyor. üç üzeri üç çarpı üç üzeri üç çarpı üç üzeri üç çarpı üç üzeri üç mü? Peki ben bu üç üzeri üçleri şimdi çarptığımda ne yapacağım acaba? Daha çarpma işlemini bilmiyorum. Üslü ifade çarpma işlemi bilmiyorum. O zaman ben bunları ne yaparım aslında?
Bunun anlamı ne? üç tane üçün yan yana çarpımı mı? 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 Peki bu şekilde çarpım şeklinde verilen bir sayı ben üslü biçimde yazabiliyordum değil mi? Evet. Tabanımız üç. Kaç tane üç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aslında yaptığım nedir? Bak burada üç tane üç, üç, üç. Ne yaptım? üç üzeri on iki. Aslında yaptığım şey şu. üç üzeri üçün dördüncü kuvveti. Aslında üstleri direkt çarparsam üç üzeri dört kere üç on iki olduğunu görmüş olduk mu? Aslında bu uzun yolun nesidir? Kısa halidir. üç yani dört tane üçü burada üslü biçimde yaz dememiz, e, dememizin yerine direkt ne yapacağız? Üssün üssü verildiğinde aslında yapacağımız şey nedir? Üsleri çarpmaktır. Şuradaki örnekte de görelim. iki üzeri ikinin beşinci kuvveti. Ne yapacağız hemen? Üssün üstüne beş kere iki on. Tabanımız on. onun üçüncü kuvvetinin yedinci kuvveti yedi kere üç on üzeri yirmi bir. Burada ne verilmiş? bir bölü ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti. Evet, rasyonel olması bir önemi yok. bir bölü iki üssün üssü nedir? beş kere üç on beş. Üssü negatif bak. Burada şu an yaptığımız işlemlerde taban hepsinde taban nedir? Pozitif. Taban pozitifse üssün üssü hemen çarpılır. Hiçbir şeye bakılmaz. Hiçbir önceliğe bakılmaz. Üslerin negatif olmasının hiçbir önemi yok. Direkt üsler çarpılır. Tabanlar eğer pozitifse. Taban pozitif ise. Taban negatifse ne yapacağımızı birazdan bakacağız. Taban pozitifse üstler direkt çarpılır. Artı eksi eksi beş kere iki on. Yani on bir üzeri eksi on. Şuna da bakalım. Tabanımız pozitif zaten sekiz. Üssün üssü alınmış, çarpacağız. Eksi eksi artı beş kere üç on beş. Yani sekiz üzeri on beş. İşte geldik bir dikkat bilgisine. Çift diyor ki eğer benim tabanım negatifse neye bakacağım? Benim tabanım negatifse neye bakacağım? Benim tabanım negatifse parantez dışındaki kuvvete bakacağım. Eğer parantez dışındaki kuvvet tek ise sonucum eksi çıkar. Eğer negatif bir sayının parantez dışındaki kuvveti çift ise sonuç artı çıkar. Dolayısıyla burada ben yerlerini e, değiştirdiğimde eşit olmayacağını görmüş olacağım. Burada bir örnek üzerinde bakalım. Mesela eksi birin ikinci kuvvetin üçüncü kuvveti ile eksi birin üçüncü kuvvetin ikinci kuvveti aynı mı acaba? Normalde çarp üç kere iki altı, üç kere iki altı üstlerine aynı olacağı gibi duruyor. Ama şuna bakacaktık. İlk önce ne yapacaktık? Negatif verildiğinde ilk önce bu parantez dışındaki sayıya bakacağız. Tek mi çift mi? Tek olduğu için sonucumuz negatif çıkacak. Sonra devam ediyoruz. Sonucumuz negatif çıkacak zaten.
Eksi birin şimdi üstün üstüne yap, çarptığımızda bir, üç kere iki altı, bir üzeri altı. Burada sonuç ne çıkacak? Eksi bir. Ama parantezin dışındaki kuvvet çift ise, negatif bir sayının kuvveti çift ise parantez dışı. Niye? Çünkü bu eksi kapsaması gerekiyor. Negatif bir sayının kuvveti çift ise sonuç ne çıkacak? Artı bir üzeri üç kere iki altı. birin altıncı kuvveti ne çıkar? bir. Dolayısıyla eksi bir ile artı bir birbirine eşit değildir. Yap, örnekler üzerine bir daha bakalım. Bak. Bu parantez üç kapsıyor. Bu negatifi, bu eksinci kuvveti, bu ikinci kuvvet kapsıyor mu? Kapsıyor. O zaman sonucumuz mutlaka artı çıkacak. Artı çıkacağı için artık işaretle işimiz yok. Üstün üstünü şimdi çarpabiliriz. üç kere iki altı. Aynı şekilde şuraya bakalım. Bak parantez, yani şu tabandaki eksiği kapsıyor mu? Kapsayan kuvvete bakıyoruz. Kim? dört. Çift mi? Çift. O zaman sonucumuz mutlaka artı çıkacak. Artık taban işaretiyle işimiz yok. Tabanı direkt yazıyoruz. Üstleri şimdi çarparız. Eksi artı eksi dört kere üç on iki. Taban negatif. Evet. Şimdi negatif bir sayının parantez. Bak bu iki şu an bu eksiği kapsamıyor ama bu beş kapsıyor mu? Evet. Ama beş nasıl bir sayı? Negatif bir sayı olduğu için bu işlemin sonucu mutlaka negatif çıkacak. Eksi. Artık işaretinin eksi olacağını biliyorum. Eksiği koyduk. on bir üzeri. Şimdi üstlerini ne yapabilirim? Çarpabilirim. beş kere iki on. Sakın eksi on bir üzeri on yazmıyoruz. Çünkü bu şekilde yazarsak negatif bir sayı kuvveti çift, sonuç pozitif çıkar. Ama bunun sonucu ne çıkması lazım? Negatif. Onun için sonuç negatif çıkacaksa dışarı eksi koyuyoruz ve parantez kullanmamaya çalışalım ki bu şekilde karışmasın. Yine negatif bir sayı, bak bu negatifi kapsayan en dıştaki kim var? sıfır. Çift midir? Çifttir. O zaman sonucumuz artı çıkacak. on yedi bölü ikinin üssün üssü. Zaten sıfır bir sayıyla çarptığımızda sonuç ne çıkacak? sıfır. Bütün sayıların sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti kime eşitti? bire eşitti. Şimdi şuna bakalım. Negatif bir sayı kuvvete bakıyoruz. Nedir? Tek. Tek olduğu için sonucumuz mutlaka ne çıkacak? Eksi. Bu neydi? Üçüncü kuvvet. Hem üsttekini hem alttakini miydi? Dolayısıyla bir üzeri üç bölü, şunu dikkatlice izliyoruz, üç üzeri ikinin üçüncü kuvveti demektir. Sonucumuz eksi çıkacak zaten. Eksi birin küpü birdir. Burada ne oluştu? Bir üstün üssü oluştu. üç üzeri pozitif olduğu için direkt üstleri çarpıyoruz. üç kere iki altı. Eksi bir bölü üç üzeri altı. Örneğimize bakalım. Eksi iki üzeri ikinin eksi üçüncü kuvveti.
Şimdi parantez dışındaki sayıya bakıyoruz. Tek mi çift mi? Tek. O zaman sonucumuz mutlaka ne çıkacak? Eksi. Pozitif olanları ne yapıyoruz? Siliyoruz. Sonucumuz mutlaka eksi çıkacak. iki üzeri. Şimdi üstün üstü ne yapabilirim? Çarpabilirim. Artı eksi eksi üç kere iki eksi altı. Şimdi şıklarda bu yok. Bu ne demekti? Kuvvetimiz eksi olduğunda bunu artı yapmak için nereye atıyorduk? Aşağı. Sonucumuz eksiydi mutlaka. iki üzeri eksi altı aşağı indiğinde ne olacaktı kuvveti? Artı altı olur. Yukarıda da ne kalır? bir. Eksi bir bölü iki üzeri altı neydi? altı tane iki yan yana çarpımı. iki iki dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. Yani dolayısıyla cevabımız nedir? Denizli çıkar. Bir sonraki örneğimize geliyoruz. Eksi beş üzeri dördün eksi ikinci kuvveti. Şimdi şu eksiyi kapsayan iki, eksi ikiye bakıyoruz. Çift mi? Çift. O zaman sonucumuz mutlaka ne çıkacak? Artı. Bak eksi beş, eksi beş. Eksi olanları hemen ne yaptık? Eledik. beş üzeri. Şimdi üstün üstüne alabiliriz. Artı eksi, eksi dört kere iki, sekiz. Kuvvetimize bakıyoruz. Evet, şıklarda olduğu için direkt nedir? Artı beşin eksi sekizinci kuvveti. Yani Bursa cevabımız çıkıyor. Evet, bir bilgimiz var. Ama bilgide şuna dikkat ediyoruz. Pozitif sayılarda. Pozitif sayılarda üslü bir sayının üssü alınırken üsler yer değiştirebilir. Zaten ben ne yapacağım? Mesela dört üzeri ikinin üçüncü kuvveti, dört üzeri üçün ikinci kuvveti. Pozitifse zaten üsleri ne yapıyordum? Direkt çarpıyordum. üç kere iki altı. Üsleri direkt çarpıyordum. üç kere iki altı. Eşit olduğunu gördük mü? Gördük. Ama ne zaman? Taban pozitifse, yani e, pozitif sayıların üssü alın, üssün üssü alınırken üsler yer değiştirebilir. Negatif neden değiştiremiyorum? Çünkü negatifte birisinin dışındaki, mesela örnek üzerinde gösterelim. Eksi iki üzeri ikinin üçüncü kuvveti, eksi iki üzeri üçün ikinci kuvveti. Şimdi bunların yerlerini değiştirdim. Bakalım aynı sonuç çıkar mı? Bak üstlerin yerini değiştirdim. Şimdi negatif bir sayı dışındaki kuvvet ne? Tek. O zaman sonuç eksi çıkar. Negatif bir sayı kuvvet dışındaki ne? Çift. O zaman artı çıkar. Zaten işaretler birbirinden farklı olduğu için bunların birbirine eşit olma olasılığı yok. Dolayısıyla negatif sayılarda üslü e, negatif sayıların üslü negatif sayılarda üslü bir sayının üssü alınırken üsler yer değiştirmez. Ne zaman? Negatif sayılarda. Ama pozitiflerde değiştirebilirim. Dolayısıyla pozitif olduğu için altı üzeri üçün sekizinci kuvveti yazabilirim. Üslerin negatif olmasının bir önemi yok. Yeter ki taban pozitif olsun. beş bölü dördün yerini değiştirelim. Eksi ikinci kuvvetinin eksi dördüncü kuvveti şeklinde yazabiliriz. Bazı sorularda bu bilgi işimize yarayacak.
Şimdi eşit kollu terazi şeklinde verilmiş, dengedeymiş. Dolayısıyla bunlar birbirine ne olacak? Eşit olduğunu bilmiş olacağım dengede olduğuna göre. Terazinin bir kef, bir e, kafesinde bir kefesinde sekiz üzeri üç gram, diğerinde ise iki üzeri x gram. Dolayısıyla bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Dolayısıyla x kaçtır? Şimdi burada tabanı iki, sekiz var burada. sekizi acaba ikinin kuvveti şeklinde yazabilir miydik? Yazabiliriz. Şöyle yazıyoruz mesela. Nedir? sekiz üzeri üç. Şimdi ben kuvvetim üç. Bu sekiz neydi? ikinin kuvveti şeklinde yazabilir miydik? iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Yani üç tane ikiyi mi çarpıyoruz? Dolayısıyla sekiz nedir? iki üzeri üç müdür? Evet. Dolayısıyla ben bu sekizin yerine ne yazarım? iki üzeri üç. Dışında da bir de ne vardı zaten? üç. Eşittir iki üzeri x'i. Tabanın pozitif. Burada ne oldu? Bir üstün üssü oluştu mu? Evet. Üstün üssü olduğunda üstler çarpılır. üç kere üç dokuz. iki üzeri x. Tabanlar birbirine eşit olduğuna göre üstler de eşit mi olmalı? Evet. Buradan x neyi buluruz? Ceyhan dokuz buluruz. Gelelim bir sonraki örneğimize. üç üzeri eksi iki, üç üzeri eksi iki kaç defa çarpılmış? on defa. Yani bunun anlamı şu mu? üç üzeri eksi iki on defa yan yana çarptıysan üç üzeri eksi ikinin onuncu kuvveti mi? Evet. Tabanımız pozitif. O zaman üstün üstünü direkt çarpabilir miyiz üstleri? Evet. Artı eksi eksi iki çarpı on ne yapar? üç üzeri eksi yirmi. Dolayısıyla Bursa cevabını bulmuş oluruz. dokuz üzeri altı eşittir yirmi yedi üzeri a. dokuz üzeri altı eşittir yirmi yedi üzeri a. Şimdi hemen aklımdan şunu geçireceğim. Hem dokuz hem yirmi yedi üçün kuvveti midir? Evet, o halde ben tabanları aynı yaparsam, ikisi de üçün kuvveti şeklinde yazarsam, o zaman üstleri de birbirine eşitleyebilir miyim? Evet. Tabi burada bilmemiz gereken şu, kolaylık olsun diye üçün kuvvetlerini, ikinin kuvvetlerini, beşin kuvvetlerini iyi bilirsek çoğunlukla sorularda bunlardan, bunların kuvvetinden çıkıyor. üç üzeri bir üçtür. üçün karesi dokuzdur. üç üzeri üç yirmi yedidir. üç üzeri dört seksen birdir ve üç üzeri beş iki yüz kırk üçtür. üç üzeri beşe kadar bilsek bizim için yeterlidir. Şimdi dokuzun yerine ne yazacağım burada? üç üzeri iki. üç üzeri iki yazdım dokuzun yerine. Bir de üstüne ne var? altıncı kuvveti. yirmi yedinin yerine ne yazarım? üç üzeri üç. Bir de üstünde ne var? A'nın kuvveti. Tabanlar pozitif olduğu için üstünü üstünü direkt alabilirim. altı kere iki on iki. üç üzeri üç çarpı A üç A. Tabanlar eşit olduğu için üstler de birbirine eşit mi olacak? Yani on iki kime eşit olacak? üç A'ya. A'yı bulmak için her iki tarafı kaça bölerim? üçe. on iki üçe böldüğümüzde A'yı kaç buluruz? dört buluruz.
Aynı şekilde bir sonraki soruda iki üzeri x artı dört var ve otuz iki üzeri beş var. Bunun tabanı zaten iki. Acaba otuz iki ikinin kuvveti miydi? Hemen yazalım şurada. iki üzeri bir iki, iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekiz iki yüz elli altı. Bunu da iki üzeri sekize kadar bilirsek işimize çok yarar. Bu zaten iki üzeri x artı dört. otuz ikinin yerine ne yazarım? iki üzeri beş yazdım. Bak otuz ikinin üzerinde de bir de ne var? beşinci kuvvet. Yani iki üzeri x artı dört. Üstün üssü mü var burada? Evet, beş kere beş yirmi beş. Tabanlar eşit olduğuna göre şurada üstler de birbirine eşit olacak. Yani x artı dört kime eşit olacak? yirmi beşe. X'i bulmak için dördü öbür tarafa işaret değiştirerek atıyorum. yirmi beş eksi dört. Buradan x ne çıkar? yirmi bir çıkar. Evet, bu örnek birazcık daha basit. üçün kuvveti vermiş zaten. iki yüz kırk üçü biz ne vermiştik üçün kuvvetinde? üç üzeri beşe mi eşit? Evet, tabanlar eşit olduğuna göre buradan x kaça eşit olacak? beşe eşit buluruz. Yukarıda verilen eşitliklerdeki A ve B sayıları için A üzeri B ifadesinin sonucu kaçtır? Tabi burada ilk önce A'yı ve B'yi bulacağız. A'yı taban, B'yi de üst şeklinde yazarak sonucunu bulacağız. Şimdi burada üssün üssü mü var? Evet. iki üzeri iki A eşittir. on altı neydi? Kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. Yani ikinin dördüncü kuvveti şeklinde yazdık. Bir de üstüne ne var? İkinci kuvvet var. iki üzeri iki A eşittir. Üstünü üstüne aldık. Ne eşit olacak? iki üzeri sekize. Buradan iki A sekize mi eşit? Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde ben A'yı ne bulurum burada? dört. Gelelim diğer e, öncüle. Tabanımız pozitif pozitif. O zaman direkt üstün üssü varsa çarpabilirim. üç üzeri artı eksi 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 üç B mi eşittir. dokuzun yerine ne yazarım? üçün kuvveti şeklinde yazarsak üç kere üç dokuz, yani üçün ikinci kuvveti. Bir de üstüne ne var? üç. Onu unutmuyoruz. Yani unutulabilecek bir e, şey. Onun için tabandaki verilen, verilen sayı mesela burada dokuzu üçün kuvveti şeklinde yazdıktan sonra buradaki üstündeki kuvvetindeki üçü yazmayı unutmuyoruz. üç üzeri eksi üç b eşittir üç üzeri üstün üstü ne yapar? altı. üç kere iki altı. Tabanlar birbirine eşit olduğuna göre Üstler de birbirine eşit mi olacak? Yani eksi üç b eşittir altıya. B'yi bulmak için her iki tarafı eksi üçe böldüğümüze göre artının eksiye bölümü eksi altıyı üçe böl. Ne çıkar b? Eksi iki. A'yı bulduk, B'yi bulduk. Bizden A üzeri B'yi istiyordu. A'mız dört, B'miz kaç? Eksi iki. Bunu biz nasıl yapıyorduk? Negatif kuvveti pozitif yapmak için nereye yap, ne yapacaktık? Aşağı atıyorduk. Aşağı attığımızda negatif olan kuvvet ne olacak? Pozitif oluyordu. Yukarıda bir kalıyordu. bir bölü dördün karesi de ne olacaktı? on altı. Dolayısıyla cevabımız bir bölü on altı. Şimdi bir dikkat bilgimiz var. üç üzeri ikinin üçüncü kuvveti üç üzeri iki üzeri üçe eşit midir? Şimdi burada üssün üstlerinde mutlak arada böyle parantez parantez olmak zorunda. Parantez yoksa o bildiğimiz bir üslü sayıdır. Mesela burada parantez olunca bunu ne anlarız? Üssün üssü olduğunu anlarız. Yani üç üzeri altı mıdır bu? Ama diğerine geldiğimizde bak bu üç üzeri ikinin üçüncü kuvveti değil. üç üzeri iki üzeri üç bu. Yani iki üzeri üç kaç? sekiz. Bunun anlamı üç üzeri sekizdir. Eğer böyle parantez şeklinde ayırsaydı üssün üssü derdik. Mesela bir parantez daha diyelim ki dört. Bu da üssün üssü olduğunu anlardık. Ama parantez yoksa onun anlamı ne? O da üslü bir sayıdır. Yani dolayısıyla bunlar birbirine eşit değildir. Evet, son bir bilgimiz var. Ee, bunu da verdikten sonra bu dersimiz bitmiş olacak. Tabanları aralarında asal olan iki üslü ifade birbirine eşitse üsler her iki ifade de sıfıra eşit olur. Bunun anlamı ne? Şimdi örneğimize bakıyoruz. beş üzeri, beş üzeri x eksi sekiz eşittir üç üzeri y artı iki. Şimdi bunların birbirine eşit olabilmesi için ya tabanları eşitleyeceğiz ya da üstleri eşitleyeceğiz. Şimdi burada beş ile üç. beş ile üçü eşitleme, eşitleyebilme şansımız var mı? Yok. Peki tabanlar birbirine eşitse, yani beşin herhangi bir kuvvetle üçün bir herhangi bir kuvvetinin birbirine eşit olacağı tek bir durum var. O da hangisidir? Üsleri ikisi de beş üzeri sıfır, üç üzeri sıfır olursa birbirine eşit, yani bire mi eşit olur? Bunun dışında beşin herhangi bir kuvveti ya da üçün herhangi bir kuvvetinin birbirine eşit olma şansı yok. Dolayısıyla tabanları aralarında asalsa, yani tabanların ortak böleni yoksa bunların e, bu şekilde verilen üslü ifadenin birbirine eşit olabilmesi için kuvvetlerinin neye eşit olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Yani dolayısıyla beş üzeri x eksi sekizin üç üzeri y artı iki eşit olabilmesi için x eksi sekizin sıfıra ve y artı ikinin de sıfıra eşit olması gerekiyor. X'i bulmak için eksi sekiz öbür tarafa artı olarak geçer. X'i sekiz buluruz. Yine y'nin yanındaki iki öbür tarafa eksi olarak atarız. Y kime eşit olacak? Eksi ikiye.
Bize ne istiyor? X ve Y değerlerini bulmuş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.